Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere mantık konusunu özet olarak anlatacağım. İlerleyen zamanlarda da soru çözümü de gelecek. Mantık konusundan soru çözümü de gelecek. Şimdi önce özet konu anlatımı yapalım. Yani yazılıdan önce de güzel bir tekrar olur sizler için. Evet, mantık ne demek? Düşüncelerin anlamlı ve tutarlı olduğu akıl yürütme yoluna mantık denir. Evet, çoğunlukla işimiz önermelerle olacak. Önerme nedir? Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere önerme adı verilir. Mesela dünyanın uydusu aydır. Bir önerme. Haftada 8 gün vardır. Bu da bir önerme fakat yanlış bir önerme. Başka önerme olmayan bir şeye örnek verelim. Bugün sinema izleyelim. Bu bir önerme değil. Çünkü kesin bir hüküm belirtmiyor. Evet, önermeler genellikle P, Q, R, S, T gibi küçük harflerle gösterilir. Bir önermenin doğruluk değeri. P önermesi doğru ise P denktir 1, yanlış ise P denktir 0 şeklinde yazılır. Evet, iki tane önerme için doğruluk tablosu yaptığımızda ikisi de doğrudur. Birinci doğru, ikinci yanlıştır. Birinci yanlış, ikinci doğrudur veya ikisi de yanlıştır. Evet, n elemanıdır. Pozitif tam sayı olmak üzere birbirinden bağımsız n tane önermenin 2 üzeri n tane doğruluk durumu vardır. Mesela burada 2 tane önerme görüyoruz. 2 üzeri 2'den 4 tane doğruluk durumu var. Eğer P, Q, R gibi 3 tane önermemiz olsaydı 2 üzeri 3'ten 8 tane olurdu. Örnek, birbirinden bağımsız P, Q, R ve S önermelerinin kaç farklı doğruluk durumu vardır? N yerine 4 yazdığımızda 2 üzeri 4 eşittir 16 tane doğruluk durumu vardır. Evet, iki önermenin denkliği. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere denk önermeler denir. Evet, şöyle gördüğümüzde P denk Q diye okuyoruz. Bu şekilde bir ifade gördüğümüzde bunu da P denk değil Q şeklinde okuyoruz. Bir önermenin değili, olumsuzu. P, P'nin değili. Üzerine şöyle küçük bir çizgi koyuyoruz. Burada da P'nin değilinin değili, yani tersinin tersi gibi düşünebiliriz. P doğruysa 1 ise P'nin değili 0, 0'ın değili 1. Ne oldu? Değilinin değili kendisi olmuş oldu. Evet, 1'in değili şu şekilde yazıyoruz. 0'ın değili onu da bu şekilde yazıyoruz. 1'in değili 0'dır. 0'ın değili de 1'dir.
Evet arkadaşlar, geldik bileşik önermelere. Ve bağlacı. Ve bağlacı ters V ile yazılıyor. Veya bağlacı da V sembolüyle, V harfiyle gösteriliyor. V'nin doğru olabilmesi için ikisinin de doğru olması lazım. Hem P doğru hem de Q doğru olması gerekiyor. Ancak ikisi de doğru olursa P ve Q doğru. Diğer durumlarda yanlış. Veya da birinin doğru olması yeterli. Yani ikisi de yanlış olduğunda yanlış. Diğer tüm durumlarda doğru. Evet. Şimdi bir örneğimiz var. Bu örneğimize bakalım. Doğruluk değerini bulunuz demiş arkadaşlar. 1 veya 0. Bir tane doğrum olsa yetiyordu zaten. Burayı 1 yaptı. 0 ve 1. 0 ve 1. İkisinin de doğru olması gerekiyordu. Bir tane yanlış olduğu için 0. Fakat burada bir değili var. 0'ın değili ne? 0'ın değili 1. Şimdi 1 veya 1 gelmiş oldu. 1 elde etmiş olduk. Bunun da en dışarıda bir değili var. 1'in değili 0. Evet, aslında şurada veya da bir tane doğru yakaladığımda şuraya da bakmama gerek yok. Çünkü bir tane doğru veya da doğru yapmak için yeterliydi. Şurayla hiç uğraşmamıza, vakit kaybetmemize gerek de yoktu aslında. De Morgan kuralları, yani P ve Q'nun değili arkadaşlar. Birincinin değili V'yi çeviriyoruz veya oluyor. İkincinin değili. Aynı şekilde P veya Q'nun değiline baktığımızda birincinin değili yani P'nin değili veya'nın tersi V, sonra da Q'nun tersi yani Q'nun değili. Dağılma özellikleri veya'nın V'ye soldan dağılması aynı çarpmanın toplam üzerine dağılması gibi yapıyoruz. P veya Q, sonra aradaki işaretimiz V, sonra da P veya R. Burada da P'nin Q veya R'ye sağdan dağılımını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yazabilirim. P ve R, sonra aradaki işaretimiz veya daha sonra da P ve Q. P ve Q. Şimdi bu veya da şunları yer değiştirebilirim. Bu soldaki sağa, sağdaki sola geçebilir. Veya şu parantezin içerisinde yer değiştirebilirim. P ve Q ile Q ve P aynı şeyler. Ya da bağlacına geldik. Ya da bağlacında arkadaşlar birinden biri doğru olması gerekiyor. İkisi de doğru veya ikisi de yanlışsa yanlış. Bakın ikisi de doğru, yanlış. Birinden biri doğru olduğu için doğru. Burada da aynı şekilde birinden biri doğru olduğu için doğru. İkisi de yanlış olduğunda yanlış kabul ediyoruz. İse bağlacı, bir diğer ismi koşullu önerme. P ise Q diye okuyoruz. Sadece tek bir durumda yanlış. Birinci doğru, ikinci yanlış olduğunda, yani 1 ise 0 dediğimde yanlış oluyor, 0 oluyor. Diğer tüm durumlarda doğru oluyor. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Böyle akılda kalıcı olur.
Evet, devam ediyoruz. Koşullu önermenin karşıtı, tersi, karşıt tersi. Koşullu önerme dediğimiz ise bağlacı, P ise Q. Karşıtı yer değiştiriyoruz. Q bu tarafa, P bu tarafa geçiyor. Tersi değillerini alıyorum. P'nin tersi ise Q'nun tersi. Karşıt tersi, yani hem yerlerini değiştireceğim hem de tersini alacağım. P, P'nin değil olarak sağ tarafa geçti. Q da Q'nun değil olarak sol tarafa geçti. Evet, çok önemli bir özellik. Sorularda çok kullanıyoruz. P ise Q'nun denki arkadaşlar birincinin değili veya Q. P'nin değili veya Q şeklinde bu ifadeler birbirine denk. Doğruluk tablosu yaparak bunu ispatlayabiliriz. Şimdi önermesini sadeleştiriniz demiş. Birincinin değilini alacağım. Yani P'nin değilinin değilini alacağım. Önce parantez içerisinde yapalım. Veya diyeceğim. Sonra Q. Şimdi değilinin değil kendisi olacak. P veya Q oldu. Sonra ise P dedik. Şimdi bunun denkini yazalım arkadaşlar. Birincinin şurada, yani sol tarafta, burada ise olduğu için birincinin değili, şuranın değilini alacağım. P veya Q'nun değilini alacağım. Sonra ise gidecek veya gelecek. İkinciyi de buraya yazıyorum. İkincimiz de P. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada De Morgan kuralları, yani P veya Q'nun değilini alacağım. Birincinin değili, P'nin değili veya ters çeviriyoruz, V oluyor. Q'nun değili. Şu şekilde yaptık. Şuraya şöyle parantez. Sonra veya P. Güzel soru. Şimdi soldan dağıtma yapacağız. Şöyle yazalım. P veya Q'nun değili. P veya Q'nun değili dedik. Daha sonra şu aradaki işareti koyduk. V. Sonra şunu yazıyoruz. P veya P'nin değili. P veya P'nin değili şeklinde arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Şimdi şurası mutlaka ki 1 olmak zorunda. Çünkü P1 ise 1 olacak. P 0 ise 0'ın değeri 1 olduğu için 1 olacak. Çünkü veya da bir tane doğru bizi doğru yapıyor. Daha sonra elimde bir 1 olduğu için şuranın sonucu doğruysa doğru, buranın sonucu yanlışsa yanlış çıkacak. Çünkü sağ taraf 1 olduğu için. Yani en sade hali ne olmuş oldu? P veya Q'nun değili olmuş oldu arkadaşlar. Evet, özet konu anlatımımıza devam ediyoruz. Sırada ancak ve ancak bağlacı var. İki yönlü koşullu önerme olarak da geçiyor. Şu iseydi. Şöyle tek yönlü. Şu da Çift yönlü veya iki yönlü koşullu önerme. Burada da arkadaşlar ikisi de doğru olacak veya ikisi de yanlış olacak. O zaman doğru olur. Diğer durumlarda yani birinden biri yanlışsa yanlış oluyor. Evet, özet konu anlatımımızın sonuna geliyoruz. Totoloji ne demek? Her zaman doğru demek. Çelişki de her zaman yanlış demek. Niceleyiciler, hani buralardan çok soru çıkmıyor ama yine de bu sembolleri bilelim. Her niceleyicisi, evrensel niceleyici ters A olarak gösteriliyor. Bazı, bu da böyle sola doğru dönük bir E harfi. Buna da varlıksal niceleyici diyoruz arkadaşlar. Evet, beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Soru çözümü videosunda, mantık konusunun soru çözümü videosunda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.